Merhaba arkadaşlar, Ella'dayız. Ravana Şelalesi'ndeyiz. Şelaleye bir saat gibi bir ulaşım süresi var. Tabii aslında çok yakın ama virajlı yollardan geldiğimiz için yarım saatte, bir saatte gelebilirsiniz. Oldukça güzel bir şelale. Bugün yine Ella'da kalacağız. Yarın da güney sahillerine inmeye çalışacağım. Kadın da bir susmadı gördüğünüz gibi. Çok sevimli bir kadın. Tahmin edebileceğiniz üzere. Şelale gerçekten oldukça güzel. Dediğim gibi yarın güney sahillerine ineceğiz. Kadın hala kameraya çıkma derdinde galiba. Şöyle şelaleyi görebilirsiniz. Bizim Türkiye'de başka şelale Tortum'da çektik, Tarsus'ta çektik. Bursa su düşen çektik ama onu eklemedik henüz. Onu da yakında ekleyeceğiz. Bursa'ya bir türlü fırsat gelmedi ki. Dünyanın yarısını gezdik galiba. Diğer yarısını da önümüzdeki yıl birlikte gezeceğiz. Oldukça güzel. Ella kendisi oldukça küçük. Sevimli bir yer. Doğal güzellikleri nedeniyle turistler tarafından çok fazla tercih ediliyor. Bunlarla beraber söyleyeceklerimiz böyle. Bugün biraz da şehir içinden çekeriz ve Ella turumuzu bitiririz. Belki bir kaya var, kayaya tırmanırız. Henüz karar vermedim. Gördüğünüz üzere biraz bitik bir durumdayız. Onu size söyleyebilirim. Neden böyle? Neden güney sahillerine inmek istiyorum? Çünkü Colombo'dan başlamadık. Dambulla'dan Sigiriya'ya tırmandık. Biraz yorucu oldu. Tren yolculuğu Ella'ya oldukça yorucu oldu. Bunlarla birlikte dün buraya geldik. Köprü peşine koştuk. Bugün şelale peşine. Her gün her gün her gün yorucu. Sri Lanka'dan biraz alacağımı aldığım gibi çay tarlalarını falan da gördüm. Oldukça güzeldi. Bu nedenle biraz da sahil turu yapıp Colombo üzerinden nihayetinde Singapur'a doğru ulaşacağız. Tabii buralarda eğlence hiç eksik olmuyor. Orada millet dans ediyor olabilir. <clears throat> Dediğim gibi durumlar burada böyle. Şehir içinden de biraz ekleriz. Belki bir yere tırmanırsak oradan da ekleriz. Ve kısa bir videoyla durumu toparlarız. Bir de burada lotaryo, işte böyle kazı kazan çekiliş durumları var. Sabah akşam çekiyorlar. Bilet çekiyorlar. Sabah da görüyorum, akşam da görüyorum. Böyle bir şeyleri var Sri Lankalıların. Şöyle size yakından da göstereyim. Hatta daha yaklaşalım. Hoppa! Çok güzel bir şelale. Ravana şelaleleri. Evet arkadaşlar, şelalelerden bu kadardı. Gün içinde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Onları da buraya ekleriz. Sabahki şelale ziyaretimizden sonra tabii oldukça yorulduk. Ben de biraz dinlenme kararı aldım. Dinlendikten sonra çıktık ama hava da hafif bulutlu. Umarım yağmur yağmaz. Ah, düşüyorduk. Yollar berbat, yollar berbat. Ah, yollar berbat. Şimdi şehirde bir tırmanma alanı var. Oraya tırmanacağız. Diyeceksiniz ki Göksel daha düz yolda yürüyemiyorsun. Nasıl tırmanıyorsun acaba diye. Ona ben de hayret ediyorum açıkçası. Ortamı biraz böyle görün. İleride biraz daha güzel kafeler falan var. Ortam fena değil. Hakikaten ortam fena değil. Bu abiler de polis olacak. Bilmiyorum kameraya çıktılar mı? Bakın. Böyle tuk-tuklar falan devam ediyor. Şehir basit, güzel, sevimli bir yer. Kafeleri görüyorsunuz.
Benim anlamadığım Fransızlar neden bu kadar buralarda varlar onu bilmiyorum. Köprü var. İşte birkaç şelale var. Onun dışında çok fazla bir şey yok. Tabii tren yolculuğunun bu arada olması buraya da zaman içinde önemli bir nokta yapmış gibi gözüküyor. Dediğim gibi safi, basit bir kasaba, küçük, sevimli, hediyelik eşyaların çok olduğu, işte otellerin çok olduğu, otel dediğim böyle küçük otellerin, butik otellerin çok olduğu bir yer. Çıkış yerimizden biraz daha video çekeriz. Görüşürüz arkadaşlar. Genel olarak Ella böyle. Hızlıca telefondan şöyle gittiğimiz yollardaki manzaraları, çay bahçelerini, onları görebilirsiniz. Evlerde. Bunlar hepsi otel olacak diye tahmin ediyorum. İlerleyen zamanda şahıs kullanımına ait değil. Bakalım biraz ilerleyelim, çekeceğim yine. Ella'nın akşamlarındayız. Ella küçük bir kasaba. Dün akşam da bahsettim. Bunun için çekecek bir şey de bulamıyoruz. Şöyle tekrar aynı cadde üzerinde sizi gezdireyim. Buranın popüler olmasının nedeni iki tane güzel şelale var. Birisi buranın en yüksek, yani Sri Lanka'nın en yüksek şelalesi. Diğeri de bu sabah gittiğimiz şelale. Onun dışında çay bahçeleri var. Doğa harikası deyip duruyorum. Bu çay terasları, çay bahçeleri nedeniyle muazzam manzaralar var ve bu manzaralar nedeniyle ben karşıya geçsem iyi olacak. Terste kaldık. İlerleyelim bakalım. Geçemedik. Genelde çok trafik olmuyor. Ama bu akşam biraz var. Bakın bilardo oynayanlar falan var. Çantalarıyla trenden yeni gelenler var. Öğlen trenine binenler bu saatlerde iniyorlar. Sabah trenine binenler de 4 gibi falan burada oluyorlar. Ben sabah trenine yer bulmuştum. Dediğim gibi burada ayrıca iki tane manzara noktası var. Bunlar işte Ella Rock. Oraya da bugün çıkmak istedik ama çok sıkıntılı bir yer gibi gördüm orayı. Çıkmaktan vazgeçtik. Biraz da yollarda hırpalanıyoruz. Bu nedenle Çok iyi videolar da çıkaramadık. Neden? Neden? Oradan oraya, oradan oraya sanki böyle kısıtlı bir zaman içindeymiş gibi olunca fotoğraf mı çekelim, video mu çekelim? Yine karman çorman işler. Ama oldukça mutluyum. Oldukça mutluyum. Çok güzel yerler gördük. Çok güzel yerlerde bulunduk. Yine oldukça keyifli ve huzurluydu. Bakın hediyelik satanlar var. Oldukça güzel. Bir <coughs> Hint restorantı önünden geçtim. Geçerken boğazıma baharat takıldı. Öyle bir durum. Bakın. Aa, dur bakayım, Allah. Güzel mekanlar var. Dediğim gibi bir cadde üzerine kurulmuş. Küçük manzaralarıyla ünlü, keyifli bir yer. Ben çok bir şey anlatmaya da gerek duymuyorum. Yarın artık güney sahillerine ineceğiz. Güney sahillerinde biraz denize falan gireceğiz. Böyle olunca oradan da Galle'ye geçeriz. Colombo, yani işte artık Sri Lanka turunu bir hafta içinde bitireceğiz. Bir kısmını da deniz kenarlarında geçirelim istiyorum ve başkente de birkaç gün ayırmak istiyorum tabii. Her yerde olduğu gibi. Sri Lanka özetimiz daha sonra yaparız. Ella'dan böyle akşam yemeği yiyeceğim birazdan. Akşam yemeğini de sizlere son bir kere gösteririm. Oradan hoşça kalın deriz. Böyle, Ella böyle bir yer. Çok büyük değil. Küçük olduğu için çekecek bir şey bulamadık. Arkadaşlar böyle bir şey yaptırdım. Kestikten sonra içini de gösteririm. Peynirli yaptırdım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar kestim. İçinde peynir var. Bizim gözlemeye benziyor. Oldukça güzel. Şimdi yiyeceğiz. Ella'daki bugünümüz böyle geçti. Hoşça kalın.